Miroslav Stoch ve arkada da yılbaşı ağacını belki de süslemek üzere Holosko var. Filip Holosko, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, teşekkürler. Siz nasıl?
Bugün göremedim seni sabah. Yoktun.
Nasıl?
Sabah yoktun teniste diyorum.
Sabah.
Evet, tenise gelmedin.
Geldi geldi. Niye gelmedi?
Orada mıydın? Holosko, bu resim senin evinde mi çekildi? Nerede çekildi? Onu konuşuyorduk da her gün tabii Stoch'la berabersin. İkiniz de Slovaksınız.
Evet, benim evde biz seyrediyoruz maç.
Senin ev mi burası?
Nasıl?
Senin ev mi? Acarkent'teki ev mi?
Evet, Acarkent'te.
Fenerbahçe belediye maçını mı izlediniz?
Evet.
Fotoğrafı çeken kim?
Benim hanım.
Senin hanım çekti. He. Çok esprili, neşeli bir fotoğraf tabii.
Evet.
Fenerbahçe de kazandı. Maçtan sonra mı çekildi, önce mi?
Önce maç, önce maç.
Sürekli dertleşiyorsun. Stoch bu son maçtan çıktı. Mönchengladbach maçı eldivenleri attı. Nasıl, sinirli mi, agresif mi? Fenerbahçe'den ayrılmayı düşünüyor mu?
Evet ama ben bu maç bilmiyorum, seyretmiyorum. Ben hareket bilmiyorum ne Stoch yaptı. Sadece o bana konuşuyor. Miroslav ne yaptı? O şimdi bence çok mutsuz. Bence Miroslav Stoch çok iyi futbolcu ve o şimdi bugün maç gitmedi. Bence çok mutsuz. Sadece o fotoğraf belki olur orada biraz gülüyor, smile. Ama sen biliyorsun benim çocuk biz iki tane çocuk var o için. Orada belki smile, orada belki gülüyor.
Biliyorum.
Biz bizim çocuklar evde oynamak ama bence nasıl?
Oynuyorlar, anladım. Biliyorum. Senin çocuklar çok neşeli, güldürmüşler.
Evet ama bence Miroslav çok mutsuz normal.
Peki Stoch Ocak ayında Fenerbahçe'den ayrılmak istiyor mu?
Nasıl?
Fenerbahçe'den kontratı sonlandırmak istiyor mu, finish?
Aa, bu bilmiyorum.
Yani başka takımlara gitme durumu var mı?
Valla bilmiyorum bu valla.
Bilmiyorsun. Ama şu anda mutsuz.
Nasıl?
Şu anda mutlu değil Stoch diyorsun.
Mutsuz evet. Ben normal mutsuz evet. O biliyor bu hareket yaptı. Bence evet bu hareket belki güzel değil ama o biliyor belki sonra bence mutsuz evet.
Sivok'ta var mıydı evde Sivok?
Sivok benim ev.
Evet.
Yok yok.
İkinizdiniz.
Evet, sadece biz ikisi. Ben ve Miroslav. Ve benim hanım ve çocuklar maç seyrediyoruz.
Holosko tabii bu arada beraberiz şu anda telefonda. Tebrik ederiz. Sen de çok iyi oynuyorsun. Gollerine devam ediyorsun.
Tamam.
Beşiktaş iyi oynadı, kazanamadı. Bir de Beşiktaş'la ilgili neler söylemek istersin?
Evet, bence biz şimdi çok iyi seri var. Ve son maç iyi oynadı ve 2-0 önde, sonra son 10 dakika evet biraz kötü var. Penaltı ve son bence gol. Biraz şans. Ama normal bence bu futbol 2-2 ama biz bizim yol biliyoruz, biz devam istiyoruz.
Kaç gol oldu Holosko senin bu sene?
Nasıl?
Kaç gol attın bu sene?
Kaç gol şimdi? 7 lig ve bir kupa.
7 lig, bir kupa, 4 asist.
4 asist.
En iyi sezonun yani şu an itibarıyla 15 hafta çok iyi sonuçlar.
Ha, bilmiyorum, belki en iyi sezon benim en çok gol. Ben Manisa ve sonra devre ara ben biliyorum Beşiktaş'ta geliyorum. O bilmiyorum, o 2008 veya 2009 17 gol.
Holosko son olarak şeyi soracağım. Quaresma belki ayrılacak, eşyaları topladı. O da Acarkent'te sana yakın oturuyor.
Evet.
Beşiktaş'ın ihtiyacı var mı o Quaresma'ya? Ne diyorsun?
Tamam, sen biliyorsun Quaresma bence iyi futbolcu. Ama bu ben konuşmak istemiyorum. Belki bu yönetim biliyor bizim.
Evet. Peki Holosko, çok teşekkürler katıldığın için. Tebrikler.
Tamam.